Örneğin C H P'li arkadaşlarımızın atladığı bir konu var. Bugün C H P ömrü ömründe yüzde kırk sekiz oyu ne zaman almış? Ben onlara soruyorum. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk sekiz almıştır. Niye böyle bu kadar üstüne gidiyorlar ben anlamadım. Şimdi belediye başkanlığı seçimini gösteriyorlar bunlar ama bence o yanlış. O AK Parti'ye bir tepki oyuydu. Onu bir daha da alamazsınız. Onu bulamazsınız artık. Çünkü bu son olaylardan sonra da imkanı yok, bulamazsınız. Ama Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir şahsiyete de o yıllardır bu partinin başkanlığı, genel başkanlığı yapmış birine de bu kadar hakareti hak etmiyordu. Ee, siz bir mahkemenin sonucuna bakarsınız. sekiz Eylül'de ne verecek, ne çıkacak, ceza çıkabilir. Bakın ben size bir şey diyeyim oradan. Çünkü e, artık son e, bence rötuşları yapacaklar.
Kayyum atanır mı sizce yoksa?
Yok, kayyum atanmaz. Ben ona e, inanmıyorum. Yani kayyum atanacağına inanmıyorum ama oradan bir e, ceza çıkabilir. E, belki şimdi şöyle diyeyim. İmamoğlu'na oradan burada bu olayda sekiz Eylül'de İmamoğlu'na da ceza şey çıkabilir. Çünkü şeyin dokunulmazlığı var biliyorsunuz.
Evet.
Ee, Özgür Özel'in. Ama bakın ben size bir şey diyeyim. Ben e, Kılıçdaroğlu'na karşı bir yanlışlık yapılıyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan niye bu kadar çekiniyorlar e, peki o zaman? Yani onlar
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu eğer biliyorsunuz e, hani